Hepsi benden hızlı koşuyor. Benden daha küçük olanlara bile yetişemiyorum. Ee! Aa! Ben ancak bunu geçebilirim. Bir de küçük böcekleri. Hepsi benden güçlüler. Hepsi.
O güne kadar çevresindeki hayvanları, onların davranışlarını, kavgalarını büyük bir merakla izleyen Hay, hepsinin kendilerini savunmak için doğuştan getirdikleri bazı silahlara sahip olduklarını görüyordu. Kimisinin keskin ve sivri dişleri, iğneleri, kimisinin boynuzları, pençeleri, sert tekmeleri vardı. Ayrıca hemen hepsi de zor durumlarda tehlike bölgesinden hızla kaçabiliyorlardı. Bu kaplumbağa gibi yavaş hareket edenlerse tehlike anında sağlam zırhlarının içine sığınabiliyorlardı hemencecik. Hay kendisinin ne dişleri ne boynuzu ne de çıplak bedenini tehlikelere karşı koruyacak hiçbir şey olmadığını düşündükçe çaresizlik içinde kıvranıyordu.
Ben neden böyleyim? Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim. Heh, bu bile benden daha fazla güven içinde. Benim neyim var? Benim gücüm nerede? Benim gücüm. Aa!
Hay büyüdükçe farklı duygular yaşamaya başlamıştı. Bugünlerde onu saran güçsüzlük duygusu gibi. Bu duygulardan ilki utanma duygusu olmuştu. Bütün hayvanların vücudu tüy ya da kıllarla kaplıydı. Onun vücuduysa çıplaktı. Bu onu zamanla rahatsız etmeye başladı. Sonunda edindiği yeni bir kıyafetle şimdi daha rahat hissediyordu kendini.
Hay'a annelik eden Ceylan'la beraberlikleri bu yaşa kadar sürdü. Birbirlerinden ayrıldıkları süreler biraz uzasa hemen birbirlerini aramaya başlarlardı. Anne Ceylan hamileydi, karnı iyice irileşmişti. Bugün yarın yavrulayacaktı. Hay'ı bugüne kadar en çok üzen şeylerden biri de çevresinde gördüğü hayvanlardan hiçbirine benzememesi olmuştu. Bu kadar canlının ortasında bir tek kendisinin farklı olması zaman zaman onu büyük yalnızlık duyguları içine itiyordu.
Neden böyle farklıyım ben? Onlardan birine benzeseydim. Birlikte gezip oynasaydım onlarla. Ne kadar iyi olurdu, ne kadar.
Hayvanlar içinde en çok sevdiği, hayatının büyük kısmını birlikte geçirdiği bu anne ceylan bile diğerleriyle bir araya gelince daha mutlu oluyor gibi geliyordu Hay'a. Hay, yalnızlık ve güçsüzlük duygularından bir türlü kurtulamıyordu. Hay'ın çözemediği büyük bir soru vardı kafasında. Bu ceylan onun gerçekten annesi miydi? Eğer öyleyse neden birbirlerine hiç benzemiyorlardı? Halbuki çevresinde gördüğü bütün hayvanlar ve yavruları hep aynıydı. Hay kendini bildi bileli ilk defa hamile kalan yaşlı anne ceylanın doğumu yaklaştıkça heyecanı da artıyordu. Kafasındaki büyük soru artık çözülecekti. Doğacak yavru eğer ona benzerse bu Hay için müthiş bir şey olurdu. Bundan daha güzel bir şey düşünemiyordu. Hay bir taraftan bu umutla yaşarken bir taraftan da çevresindeki hayvanlara benzeyebilmek için türlü yollara başvurmaktaydı.
Ah! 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 Oh! Of! Ah!
Hay ne yaptıysa savunmasız, güçsüz ve yalnız olmaktan bir türlü kurtaramıyordu kendini.
Yine çıktı karşıma. Ne istiyor benden anlamıyorum. Nereye kaçsam acaba?